Meyve. Buralar meyve. Burası beyaz. Bu ikisi de içi beyaz. on beş gün sonra bu vaziyette geliyor.
Bu mu dedim?
Bu tomurcuk, evet. İlk başlanma başlangıcı. Şuraya bak, şunlara bak. Bak daha büyük.
Bu iyiymiş amca ha.
Oo, bu daha büyük ya. Bak şunu alttan da alabilirsin ha. Ama kızarmamış işte. O araya girer ya. Araya girer, hiç uğraşma.
Vallahi biz e, olandan e, bunu araştırdık, çok gezdik. altı ay bunun peşine düştük. Nedir getirisine, götürüsüne. Sonra kendi aramızda karar verdik. Burada da bir dönüm yerimiz vardı. Ekmeye karar verdik ve ektiğimizde de çok memnunuz yani. Geçen sene on üç Mayıs'ta ekimini yaptık. Maşallah meyveleri görüyorsunuz. Gelmeye başladı. Aynı zamanda çitil de yapıyoruz. Ticari şekilde.
Fidanını da sat.
Tabii fidan da satıyoruz.
Kaçı satıyorsunuz fidanını?
Valla e, fidanına göre. Ben bu dört beş çeşit fidan var. Yani on lira, on iki lira. Daha da aşağı veriyoruz. E, internette gördük. Araştırak dedik. Araştırdık. Hatta bazı yerlere gittik, bir tadına da baktık. Hoşumuza gitti. E, bunun da çok faydalı olduğunu, bitkinin çok faydalı olduğunu öğrendik.
Ne gibi faydaları var mı?
Mesela bu şimdi diyabet. Şeker hastalığına çok güzel geliyor. Hem meyvesi hem çiçeği. Çiçeğinden mesela içinin polenini çıkarıyorsun. Ee, bir, e, yıkıyorsun. Demliğe koyuyorsun, üstüne sıcak su döküyorsun. on dakika sonra oluyor. İçiyorsun. Aynı zamanda da idrar söktürücü.
Daha daha önemlisi, ben affedersin kabız bir insanım. Çok şükür kurtuldum.
Ejder meyvesi.
Ejder meyvesinden, kabızın ilacı. Ondan sonra Kafkas Üniversitesi'nde biliyorsunuz, duymuşsunuzdur. Karar verilmişti bu e, kolon kanserle ilgili. Ve kolon kanserine çok iyi geldiğini söylüyorlar. Sulaması da öyle bir aşırı değil. on beş güne bir. Kışın ayda bir. Çiçek domurcuk oluyor. Çiçek olduğunda çiçek bugün akşam saat dörtte başlar açmaya. Sabah dokuzda kapanır. kırk beş gün sonra meyve.
Peki pazarı var mı? E, satabiliyor musunuz?
Pazarı var. İsteyen çok.
Kaça satıyorsunuz?
Mesela kilosunu otuz beşten otuzdan veriyoruz. Daha önce yüz liradan açıklandı ama biz o zaman meyvemiz yoktu bizim. Biz dal yapıyorduk. Ee, şimdi bizim meyvemiz yeni gelmeye başladı.
Şu an otuz beş liradan gidiyor kilosu.
otuz beş liradan. Herkes alternatif ürün peşine düşmeye başladı. Biz de oturduk çocukla beraber. Ya bir dönüm ejder meyvesi yüz dönüm tarım işletmek kadar geliri var. O zaman biz niye yapalım? Bir dönüm yapalım. yüz dönüm tarla sürmüş gibi bunun kazancını bekleyelim dedik.
Ama ya bura Temmuz ayında güzel oluyor aslında. Aynen.